Babalar gününe özel şöyle detaylı bir araba temizliği yakışır bence. Hadi vakit kaybetmeden hemen işe koyulalım. Siz beni linçlemeden önce hemen bir konuya açıklık getireyim. Tabii ki de arabayı sadece erkek ya da baba figürüyle falan eşleştirmiyorum. Amacım eşime böyle bir günde kendini değerli hissettirmek ve bence karşı tarafın kendini önemli hissetmesini istiyorsanız onun düşüncelerini önemsediğinizi belli etmelisiniz diye düşünüyorum. E benim eşim de arabayı sever ama temiz arabayı daha çok sever. O yüzden ona da böyle bir sürpriz yapmak istedim. Dışını kendisi daha yeni yıkamıştı zaten. Ben de sadece camları silip detaylı iç temizliğini yapmaya karar verdim. Bu arada böyle ayak izleri oluşan yerlere vazelini sürüp nemli bir bezle silerseniz tüm izler kayboluyor ve ışıl ışıl oluyor. Bu arada ön kısmın her yerinde benim sebep olduğum renkli güneş kreminden oluşan parmak izi lekeleri vardı. Sessiz ve çaktırmadan hemen siliyorum oraları da. Toz almanın son dokunuşlarını da tamamlayıp ortalığı düzenliyorum şöyle hızlıca. E o kadar temizledik, misler gibi de koksun diye şöyle koku hilesi yapıyorum hemen bir tane. Hediyesini de koyup bitiriyorum bütün işi. Tüm babaların babalar günü kutlu olsun. Hoşça kalın.